Erzincan Valiliği Haftanın Özeti. Valimiz Sayın Mehmet Makas, Erzincan Milletvekili Sayın Burhan Çakır, Erzincan Belediye Başkanı Sayın Bekir Aksun, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Akın Levent, AK Parti İl Başkanı Mehmet Cavit Şireci ve Anagold yirmi dört Erzincan Spor yönetici ve sporcuları yirmi bir Şubat bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde trafik kazası sonucu hayatını kaybeden Erzincanlı sporcu Vedat Çimen ve yönetici Cengiz Özker'in mezarlarını ziyaret ederek ve aynı kazada hayatını kaybeden ve mezarı Ordu ilinde bulunan Cumhur Alan içinde dua ederek böylesine elim kazaların bir daha yaşanmamasını temenni ettiler. Mezarlık ziyaretinin ardından Sayın Valimiz ve beraberindeki heyet vefat eden Vedat Çimen'in ailesini ziyaret ederek başsağlığı dileklerini ilettiler. Valimiz Sayın Mehmet Makas, Erzincan Belediye Başkanı Sayın Bekir Aksun ve Tarım ve Orman İl Müdürü Murat Şahin, vefat eden İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Sivil Savunma Uzmanı İlhan Koç'un cenaze namazına katıldılar. Cami Kebir Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Valimiz Sayın Mehmet Makas, Koç ailesine taziyede bulunarak sabırlar diledi. Valimiz Sayın Mehmet Makas ayrıca bir başsağlığı mesajı yayımladı. İlgili mesaja sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. İl Genel Meclis Üyesi Kemal Çelik, Tercan C H P İlçe Başkanı Tekin Şahin, Çayırlı C H P İlçe Başkanı Engin Efe ve Tercan C H P Başkan Yardımcısı Ersoy Ergün, Valimiz Sayın Mehmet Makas'ı makamında ziyaret ettiler. Valimiz Sayın Mehmet Makas, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek teşekkürlerini iletti. Valimiz Sayın Mehmet Makas, ilimizde alkol ve uyuşturucu bağımlılarına ve bağımlı yakınlarına ücretsiz psikolojik ve sosyal destek hizmeti vermekte olan Erzincan Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ni ziyaret etti. Gerçekleştirilen ziyarette danışmanlık merkezini gezen Sayın Valimiz, yürütülen çalışmalar hakkında Erzincan Yeşilay Şube Başkanı Faruk Kocatürk ve YEDAM çalışanlarından bilgi aldı. Haberin detayları sosyal medya hesaplarımızda. Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı yüz otuz ikinci Yönetim Kurulu toplantısı Erzurum Valisi Sayın Oktay Memiş Başkanlığında Erzincan Valisi Sayın Mehmet Makas, Bayburt Valisi Sayın Cüneyt Epcim ve diğer yönetim kurulu üyelerinin katılımıyla Erzurum'da gerçekleştirildi. KUDAKA Genel Sekreteri Oktay Güven'in KUDAKA çalışmaları ve planlanan faaliyetlere ilişkin yönetim kurulu üyelerine yaptığı bilgilendirme sunumunun ardından gündem maddeleri görüşülerek karara bağlandı. Valimiz Sayın Mehmet Makas Başkanlığında yüz on iki İl Koordinasyon Toplantısı düzenlendi. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nde düzenlenen toplantıya Erzincan Belediye Başkanı Sayın Bekir Aksun, Vali Yardımcısı Vekili Enver Yılmaz, İl Emniyet Müdürü Bülent Şensoy, İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Halil Altıntaş, AFAD İl Müdürü Kadir Çelik, İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Erkan Hirik ve ilgili paydaşlar katıldı. Düzenlenen toplantıda yüz on iki numarası altında toplanarak tek numara üzerinden yürütülen acil çağrı hizmetleriyle ilgili genel değerlendirme yapılarak kurumlar arası koordinasyonu gerektiren konular görüşüldü.
iki bin yirmi bir yılı AFAD Eğitim Yılı kapsamında Valimiz Sayın Mehmet Makas'ın katılımıyla ilimizde görev yapan basın mensuplarına yönelik deprem, tahliye ve yangın konuları ile ilgili afet farkındalık eğitimi verildi. Gerçekleştirilen toplantıda AFAD İl Müdürü Kadir Çelik, katılımcılara deprem, tahliye, yangın konularında sunum gerçekleştirdi. Ardından AFAD ekiplerince Valimiz Sayın Mehmet Makas ve beraberindeki il protokolü ile basın mensuplarına yönelik deprem ve yangın söndürme tatbikatı gerçekleştirildi. Haberin detayları sosyal medya hesaplarımızda. Valiliğimiz İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından Ergan Dağı Kış Sporları ve Doğa Merkezi ziyaretçilerine KADES uygulaması tanıtıldı. Sadece ülkemizin değil tüm dünyanın en önemli sorunlarından biri olan kadına ve çocuğa yönelik şiddet olaylarının önüne geçebilmek ve şiddete maruz kalan bireylere kolluk kuvvetleri tarafından hemen ulaşılması amacıyla İçişleri Bakanlığımız himayelerinde Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından geliştirilen Kadın Destek Uygulaması KADES, Ergan Dağı Kış Sporları ve Doğa Merkezi ziyaretçilerine tanıtıldı. Şehit ailesi ziyaretleri kapsamında Valimiz Sayın Mehmet Makas ve eşi hanımefendi Elif Makas, Şehit Piyade Onbaşı Ahmet Aytekin'in ailesini ziyaret ettiler. Ziyaret kapsamında Taksim Mahallesi'nde ikamet eden aile ile görüşen Sayın Valimiz ve eşi hanımefendi aile ile yakından ilgilenerek istek ve taleplerini dinlediler. Aile ziyaretleri kapsamında ise Menderes Mahallesi'nde ikamet eden üç çocuklu Aksakallı ailesinin misafiri olan Sayın Valimiz ve eşi hanımefendi, ailenin istek ve sorunlarını dinlediler. Ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getiren Aksakallı ailesi teşekkürlerini ilettiler. yirmi beş Şubat iki bin yirmi bir tarihinde İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlileri ile Erzincan YEDAM görevlileri ilimiz Dört Yol Kavşağı'nda Narko Nokta standı açtı. En iyi narkotik polisi anne projesi kapsamında yüz yetmiş anne ve anne adayına ulaşarak toplamda iki yüz elli vatandaşımıza uyuşturucu maddenin zararları ve bağımlılık konusunda bilgilendirme yapıldı. Bilgilendirmelerin yanı sıra el broşürleri dağıtıldı ve uyuma uygulaması tanıtıldı. Detaylar sosyal medya hesaplarımızda. Erzincan Ülkü Ocakları Başkanı Vasfi Karatepe, Valimiz Sayın Mehmet Makas'ı makamında ziyaret etti. Gerçekleştirilen ziyarette Erzincan Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Başkanı Vasfi Karatepe, vakıf çalışmalarına yönelik Sayın Valimize bilgi vererek Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Merkezi tarafından hazırlanan Ocakta Bul adlı oyun kutusundan hediye etti. Valimiz Sayın Mehmet Makas ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek vakıf çalışmalarında başarılar diledi. Erzincan merkeze bağlı Yalnızbağ Mahallesi sınırları içerisinde kurulacak olan ve yaklaşık bin üç yüz dekarlık bir alan üzerinde kurulması planlanan Erzincan Tarıma Dayalı İhtisas Besi Organize Sanayi Bölgesi ile örgütlü, rekabetçi ve sürdürülebilir bir hayvancılık sektörü oluşturuluyor. Bu kapsamda Tarım ve Orman Bakanlığı'na sunulan Erzincan Tarıma Dayalı İhtisas Besi Organize Sanayi Bölgesi projesinin imar planı onaylanarak hizmete girebilmesi için ilk adım atılmış oldu.
yirmi sekiz Şubat Sivil Savunma Günü ve bir yedi Mart Deprem Haftası münasebetiyle İl Afet ve Acil Durum Müdürü Kadir Çelik ve beraberindeki arama kurtarma teknisyenleri Valimiz Sayın Mehmet Makas'ı makamında ziyaret ettiler. Gerçekleştirilen ziyarette İl Afet ve Acil Durum Müdürü Kadir Çelik, Sivil Savunma Günü ve bir yedi Mart Deprem Haftası münasebetiyle ilimizde düzenlenecek olan etkinliklere ilişkin Valimiz Sayın Mehmet Makas'a bilgi vererek Türkiye Deprem Tehlike Haritası ile Afet ve Acil Durum Çantası hediye etti. Vali Yardımcıları Enver Yılmaz, İhsan Ayrancı ve Hüseyin Remzi Konak'ın da eşlik ettiği ziyarette Valimiz Sayın Mehmet Makas, İl Afet ve Acil Durum Müdürü Kadir Çelik ve beraberindeki arama kurtarma teknisyenlerine çalışmalarında başarılar diledi. Erzincan P T T Başmüdürü Metin Ağdaş'ın emekliye ayrılması münasebetiyle Erzincan P T T Başmüdürlüğü görevine Nihat Işık atandı. Işık, Valimiz Sayın Mehmet Makas'ı makamında ziyaret etti. Gerçekleştirilen ziyarette Valimiz Sayın Mehmet Makas, Erzincan P T T Başmüdürü Nihat Işık'a yeni görevinin hayırlı olması temennisinde bulunarak başarılar diledi. Valiliğimiz İl Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü personellerinden Kemal Arduç'un vefat eden babası Yakup Arduç için Valimiz Sayın Mehmet Makas başsağlığı mesajı yayımladı. Merhum Yakup Arduç için Terzi Baba Camii'nde düzenlenen cenaze namazına katılan Valimiz Sayın Mehmet Makas, Erzincan Belediye Başkanı Sayın Bekir Aksun, İl Genel Meclis Başkanı Bekir Yıldız, Arduç ailesine taziyede bulunarak sabırlar dilediler. İlimizde yaşanan önemli gelişmeler ve alınan yeni kararlardan haberdar olmak için Erzincan Valiliği sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz.